Şimdi bu arkadaş bizim bahçede 3 tane arkadaşıyla birlikteydi. O tarafa gitme, o tarafa gitme, o tarafa gitme. Git bir kanadını manadını yıka amına koyayım. Yürü, yürü canım. Neyse anlatıyorum. Diğer iki arkadaşı uçtu gitti. Bunun kolunu bir şey ısırmış. Kapmış mı ne yapmış? İki tane martı saldırısından kurtardık. Şimdi de yaralı görünüyor ve üzerinde 8 tane neon rengi sinek var. Yani belli ki sıkıntılı durumda. İşte bunun için birkaç yeri aradık. Hiçbir yer kanatlı hayvan kabul edemeyeceğini söyledi. İstanbul'da birkaç yeri aradım. Belediyeyi aradım. Birkaç hayvan hastanesini aradım. Kanatlı hayvanlara bakamıyorlarmış. Ne olacak o zaman? Ölsün mü? İyi ölsün. Ölüsünü de çekeriz. Yardım edecek kimseyi bulamadık. İlginç. Kanadında çok değişik renkli sinekler var. Herhalde ölü deriyi falan yiyorlar. Ne olmuş oğlum oraya lan? Bepanten sürsem geçer mi? Bence geçmez. Bir elimize alalım bakalım. Seni bir banyoya atalım. Gel. Gel kuzum. Gel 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 gel. Korkma lan. Korkma korkma. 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 Baksana amına koyayım ne olmuş kanadına? Kanıyor mu? Fuck. Kokuyor. Keşke duşa girsem. Bir mama yesem ama. Öldünüz. Şerefsiz bitches'lar kanadından dışarı çıktı. Sonunda amına koyayım. İyi misin? Ha şöyle biraz. Oh. Yıkan oğlum, kendine gel. Oraya gitme ama orada katil martılar var. Bu katil martılar geliyor. Boynunu kapıyor bunun. Biz koşup yetişene kadar kurtulursa, yani iki kere kurtuldu.